Evet, Ege Bey'den herkese merhabalar. Ben Ege ve bugün sizlere Discord'da yine bir bot tanıtımı yapıyorum. Bu bot ne? Bu bot daha çok müzikten ziyade işte karşılama mesajları, görüşürüz mesajları, işte duyuru mesajları, roller, level'lar, hani o tarz şeyleri gösteren bir ne de bot. Güzel bir bot. Panel kendi sitesi üzerinden halledilebilir bir paneli var. Çok ilginç geldi bana. Daha önce hiçbir şeyde görmemiştim bunu. Bu arada son videomu izlemediyseniz Amy Bot videosunu izleyebilirsiniz. Gayet güzel bir bot müzik konusunda. Birçok kolaylık sağlıyor yani. Şu iki bota kıyasla çok daha iyi bir bot. Bunu tavsiye ederim yani. Buna bakın. Her neyse, şimdi ne yapıyoruz? Size aşağıda açıklamada verdiğim linke tıklayarak bu siteyi açıyorsunuz arkadaşlar. Bu sitede gördüğünüz gibi çok tatlı bir sayfa. Şu surat çok tatlı geldi bana. Ha, bu arada kullandığım tarayıcıyı soranlar olmuş. Arkadaşlar, Opera Neon adlı bir tarayıcı kullanıyorum. Evet. Add to Discord diyoruz buna. Şimdi bu bunu açmayacak. Niye? Çünkü ben biliyorum. Çünkü olmayacak bu. O yüzden ben buradan Chrome'a gidiyorum, tamam mı? Ben şunları şöyle küçültelim. Ben şöyle Chrome'u açalım. Add diyelim. Ben yine aynı şeyi yaptım. Şey yapmayı unuttum. Evet, gördüğünüz gibi bunları şey yapabiliyor. Doğrula diyoruz. Bu daha kolay. Daha sonra şu Ege Bey kanalı benim. Buradan devam edelim en iyisi. Şunları da bir kapatmak istiyorum. Nereden kapatılıyor bu? Tamam. Yok, kapadım. Daha sonra buradan doğrula diyoruz. Sonra şurada bir robot doğrulaması olacak ama çıkmadı. Heh, çıktı. Daha sonra bekliyoruz ve kendi kendine buraya geliyor. Evet, bahsettiğim panel bu arkadaşlar. Çok kolay gerçekten. Ve çok şekilli yani, bakar mısınız? Her şeyi buradan halledebiliyorsunuz. Şimdi bakalım. Komutlar kısmına gelelim. Şimdi komutları bir halledelim. Mesela komut ne olsun? Ekip yönetim olsun mesela. Tamam mı? Burada yönetici işte Ege, işte mod Ahmet, Mehmet, VIP satarsanız belki, bilmiyorum. Cenk olsun. Daha sonra add diyoruz. Bunların hepsini şimdi deneyeceğiz. Bakalım, yönetim şeyini ekledik arkadaşlar. Yanlış yer. Heh. Yine yanlış yer. Buraya. Buraya.
Yönetim yazıyoruz ve gördüğünüz gibi direkt bunlar gözüküyor. Daha sonra burada bir sürü yine istediğiniz gibi komutlar ekleyebilirsiniz. Eğer yayıncıysanız de özellik deyip PC deyip burada bilgisayar özelliklerinizi yazabilirsiniz falan filan. Timers dediği şey bir zaman sayaç, yani timer dediğimiz şey sayaç. Mesela bunu 120 dakikada bir yapsın. Ne desin? Lütfen avatarlarınız artı 18 içeriğe sahip olmasın diyoruz. 120 dakikada bir bunu basıyor. Şu an basar mı bilmiyorum. Ha, bastı. Bu 120 dakikada bir devam edecek. Böyle çatır çutur. Mesela kurallar deyip bunu vurabilirsiniz sürekli böyle çat çat çat. Daha sonra levels'a geliyoruz arkadaşlar. Level'da bildiğimiz level. GG nasıl da? Yok. Heh. Player atladı. Tamam, bu kadar. Daha sonra burada yine aynı şekilde hani sürekli rank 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 diye sormasınlar diye buna bir cooldown, yani soğuma süresi veriyorsunuz. 30 saniye bence ideal. Daha sonra işte atıyorum mesela yöneticiler level'a sahip olamaz. Bizim yönetici rollerimiz de ona bakalım. Buradan değil, şuradan. Moderasyon mesela, dur burası da değil. Roller. Yani yönetici, moderatör. Mesela yönetici yazınca bu yönetici şeyine asla gelmeyecek. Bu nerede? Rol diyeyim. Bu role level gelmiyor. Daha sonra buradan rolleri yapabilirsiniz. Bunlar tabi ödüllü oluyor. Moderatöre giriyoruz. Buradan hepsini açıyorum. Sonra kendinize göre düzenlersiniz bunu. Mesela bu clear dediği şey çok önemli. Mesela iki ünlem miydi? Yok, tek clear kaç tane? Direkt 5 diyelim. Niye olmadı? Ha, çünkü kaydetmeyi unuttuk. Ha, sildi mesela, direkt bizim yerimize yaptı bunu. Daha sonra buradan slow mode kısmından işte Twitch'teki slow mode gibi şeyleri yapabiliyorsunuz. Mute dediği şey insanları direkt şu üzerine sağ tıkla sustur falan değil de direkt hani banlama anlamında susturma ile ilgili bir şey. Buradan mesela sikik.
Buna tamam diyoruz. Mesela ben buraya sikik dersem ne olacak? Evet, burada diline dikkat et lan falan şeklinde bir tavır aldı bize. Daha sonra evet, şaşıracağınız üzere bunda da bir müzik şeyi var ancak müzik paralı olarak gözüküyor. 3000 para ne kadar ediyor ona bir bakalım. Yani 30 euro yatırırsanız size müzik, sınırsız müzik şeyi veriyor. Değer mi? Değmez. Bir sürü bot var yani bunu şey yapar. Amy bot kullanırsınız. Bu arada şu an gözüken yerde Amy botu görüyor olmanız lazım. Evet. Buradan search anything dediğimiz şeyde bildiğimiz YouTube'dan video arama, işte Pokemon'ları arama, Twitch'te şey arama. Şu Twitch'i merak ettim. Daha sonra tamam, yeter bu. Mesela Pokemon yazamadım. Pikachu. He. Şöyle yapalım. Niye olmadı? Pikachu yanlış mı yazdım ben? Ya doğru yazıyormuş. Bilmiyorum. Neyse, olmuyor. Daha sonra Twitch'e bak. Ha, çünkü Pokemon değil Twitch'e şey yapmışım. Buna bir bakayım. Bir önce Pokemon neydi lan? Pikachu. Yok, yine çıkmıyor. Twitch. Heh, çıktı. Burada bir sürü şeyler veriyor işte. Burada kapıştırıyorsunuz herhalde. Jahrein boss muydu? Jahrein miydi? Jahrein'miş sanırım. Evet. Gördüğünüz gibi takipçilerini, izlenmesini veriyor ve burada linkini veriyor. Daha sonra burada Help Me kısmından kullanıcılara yardım etmesi için ya da kendinize yardım, yok yok, kullanıcılara yardım etmesi için send diyoruz. Bakın, eğer bir kullanıcı help yazarsa ona buradan komutlar, level'lar, ranklar falan filan bir sürü şey çıkıyor. Daha sonra buradan Twitch Co'ya girince, Twitch ve Co deyince mesela burada biz bir oda oluşturalım. Yayın duyuru. Yayın duyuru. Şöyle F5 atalım. Burada yeni şey çıktı. Selamlar. Şu an yayın yazamadım. Yayında.
unutma. Evet, şimdi burada Twitch channel Jahrein. İşte kim var başka? Unlost TV miydi? Hazreti Yasuo. İşte ne bileyim bir sürü kanal. Bunları yazıyorsunuz, tamam mı? Bunlar yayın, Allah. Yayın açtığı zaman işte direkt işte merhaba herkese. Şu an şu yayıncı şu linkte yayında bakmayı unutma. Bu kadar. Daha sonra Reddit'te şey yapıyor. Tabi Türkiye'de fazla kullanılmaz. O yüzden bunu boş verelim. Şimdi videonun nasıl amacına gelelim. Welcome kısmına giriyoruz. Burada arkadaşlar yüklensin de. Yüklensene. Da yüklensene. Heh. Daha sonra hoş geldin. Sonra hemen şunu şöyle şey yapalım. Hoş geldin. İyi vakit geçirmeni umarız. Wink, göz kırpma diyor. Daha sonra bunu sunucudan ayrıldı. Bye bye. Diego. Daha sonra bu neye atar derseniz bunu lobiye atsın. Lobiyi de şimdi değiştirelim. Şöyle yapalım. Hoş geldin. Karşılama. Tamam. Evet, şu an olmaz tabi ama birisi girip birisi çıktığı zaman mesela şu Amy botu bir atalım. Hemen. Gördüğünüz gibi karşılamada burada Amy bot sunucudan ayrıldı. Benim tarafımdan demişim, sunucudan. Ege Bey sunucusundan Sego Amy bot. Anladığınız gibi böyle bu katılırsa da daha bir bot, buradan bir bot ekleyelim herhangi bir. Ekle. Eklemesini bekliyorum. Ege Bey diyoruz. Tamam. Tamam. Evet, bakalım. Geldi işte Ege Bey de hoş geldin. İyi vakit geçirmeni umarız falan filan. Atalım da. Gerek yok. Sego diyecek. Evet, Sego. Bye bye. Evet, burada da gördüğünüz gibi hallettik. Şunu F5 çekince de bu karşılama olarak değişecek. Hemen görelim. Evet, gördüğünüz gibi karşılama olarak değişti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve beni desteklemek için aşağıdan beğenip abone olup yorum atarsanız çok güzel olur. Hoşça kalın. Bay bay.